Merhaba arkadaşlar, bugün ateş büyüsü modunu göstereceğim. Bu modu R T F içinde kullanabilirsiniz. Videoya geçelim. Birinci özellik etrafa ateş çıkarma. İkinci özellik etrafımızda dönen magma çıkarma. Üçüncü özellik olduğum yere magma çıkarma. Dördüncü özellik içimden ateş patlaması çıkarma. Bunlar basit özellikler. Beşinci özellik ateş duvarı. Sizi uzaklaştırıyor, birinden kolayca kaçabilirsiniz. Altıncı özellik etrafımda ateş çiçeği çıkarma. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.